Evet arkadaşlar. Evet, bugün yeni güncelleme. Ama bu kitap açılacakmış arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Farkındayım, evet. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum. Lan birinci kat mı? Arkadaşlar çok çabuk yükseliyor. Uzun zamandır video atmıyorum. Farkındayım. Ama güzel güncelleme oluyor. Video. Böyle şeyler. Çok çok yükseliyor. Kesinlikle bu benim için çok önemli. Yani şuradaki Omega Box. Şuradaki Omega Box'un box yani. Şuradaki de büyük bir böyle. Bunlar sonraki gösteriyor. Ücretsiz. Bunun asıl konusu ölü kutu. Mega kutu. İlk defa Omega, Mega, büyük, küçük kutu dışında bir kutu geldi. Ölü kutu. Yani yeni tarzda bir kutu. Açıyoruz. Un yazdı. 4. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mike severiz. Şimdi seç. Ya burada hepsi Mike. Oo. Aa, böyle şeyler de mi? İkincisini açıyoruz arkadaşlar. 11, 9 ne? 8 de bu, 7 de bu. Bu ne ya? Squeak'in öbürü var, öbürü varken niye bunu kullanıyorum ki? Güzel şeyler geldi. Opsiyonel. <laughs> Opsiyonel çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Bugün korkunç Stu'yu alacağım. Çok güzel. Birkaç tur oynayalım. Öyle açılmasına 8 gün. 8 gün sonra melekler şeytanlara karşı son yaklaşıyor. 8 gün sonra yeni videolar gelecek. Ölmedim. Bunu bir tık geç söylüyorum ama arkadaşlar ölmedim. Hala hayattayım. Ha, şunlar bizim arkadaşlar. Şunlar kulüp, alttakiler kulüp, üsttekiler arkadaş. Gelin o zaman. Oo, aa, doğru ya. Evet. Yeni güncellemenin videosunu tam çekememiştim. Yani neredeyse hiç video çekmedim bayağıdır. Okullarıma bayağı düştüm. Ders mers çalışmaya başladım. Ha, buradaki Star Park'ta da, Star Park'ın şeyinde de böyle şeyler var. Yani anlayacağınız video çekmeye pek vakit bulamadım.
Ya aman, bulamadım değil. Çekmek istemedim dedim. Zaten 20 takipçi. Yani sonra video çekmezsem nasıl büyüyeceğim aklıma geldi. Ona saldırırsak öleceğim dedi biliyorum. O yüzden ben niye tek hesaplaşma girdim? Olsun, hadi 43. Anasını aradım internetini ya. Bugün internette mi bir şey var? Tablette mi virüs bulaştı bilmiyorum. Farkında değilim. İnşallah birinci seçenektir. İnternette bir şey vardır bugünlük. Çünkü zaten bir şeyler temizledim tablette.
Countdown to chaos.
Bir tık oto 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 oto, affedersiniz affedersiniz kendime de. Bizim aldığımız aynen. Of, oto olmayan ben mükemmel otocuyum valla. Gel Allah yiyorsa. Dallan yiyorsa. 2-3 tane zıplasın. Bir hakkı. Ya pisliğe bak arkadaşlar. Pislik. İnternetimin kötü olmasına ya. Anasını avradını alabilir. Ne? Ha.
Mythic.
Karakter.
Rare.
Evet arkadaşlar. Bak şunları biliyorsunuz zaten, zombi baskını. Ben zombi baskını, etraftan zombiler gelecek. Tek üç kişiyiz. Koruyacağız sana. Kupa ihlaliyle.
Yoğun trafiği anlarım da çok bir şey oldu ya. Hayallerim kırdı. Bakalım arkadaşlar, yeni kademeye geçti. Nasıl önümüze böyle cafcaflı bir şey mi gelecek yoksa? Yeni kademeye geçti. Eski Brawl Stars gibi mi olacak? İnşallah cafcaflı bir şey gelecek arkadaşlar. Ben de tam yerinde seçmişim, biliyor musunuz? Ulti var orada. Gir lan Clancy'ye. Allah Allah. Clancy bir seviye olsun da. Mortis nasıl da götü korkacak. Ultiliydi değil mi? Clancy, sen ne zaman vurmayı planlıyorsun? Sen bir tanksın. Mal, cidden mal. Mal. Evet. Bunları beğeniyorum arkadaşlar. Dalma gıcıklık. Lan hadi şunu güzel izleyin de arkadaşlar. Arkadaşlar. Beşiktaşlara üzülüyorum. Galatasaraylılara. Bugün zaten Galatasaray forması aldım. Seviniyorum. Yarın herkese sınavlarında büyük başarı diliyorum. Nasıl gol attık bilmiyorum. Biliyorum.
I am hysterically
Ey. Ey. Uy, şu anda çok yankılı geldiğinin farkındayım. Neden öyle? Sen niye böyle daldın bilmiyorum. Ama seviyorum haberim bile var. Mükemmel oynuyorum. Opsiyonel. Kazandık ve bakalım kaça kaç oynamışız. 2-3. Oo, karşı takımdaki 5'e 4 oynamış. Mükemmel. Eskisi gibiymiş. Tam bekliyorum. Reddet. Cafcaflı bir şey olmasın. Baba. Birazcık daha bir zaman geçirsek sanki video için sanki. Sanki. Aynen. Durun bir tur daha. Gelen kostümünü deneyelim ya. Sonra korkunç sütüyü alalım. Ay, korkunç değil, başsız sütüyü alalım.
Aa, bunun da kuşu var.
Birdie, birdie, birdie.
Aa. Aa. Ya arkadaşlar, çıkan bir Haraja oyuncunun kostümü geldi şimdi. Ve mezarım ne kadar mutluyum. Ne kadar. Ya Haraja oyuncunun yeni şeyleri geldi ya, onlar geldi. İşte yeni şeyleri var diye onlar geldi. İyice yol belirten dayılara döndük ya. Patlasana lan. Allah Allah, patlamıyor. Arabadan atladı. Dynamike'ı mükemmel oynadığımı size söylemiş miydim? Söylememişimdir. Çünkü mükemmel oynamıyorum. Ama iyi oynadığımı düşünüyorum. Böyle videoda ses iyi çıksın diye. Bye bye. Ses çıksın diye kendimi yok ediyor olabilirim. Oğlum 80'den ulti attım. Hepsi mi boşa çıkar? Oğlum Frank. Kendini Türkçü olarak gören arkadaşım Güren. Güren. Uf, mükemmel. Ben bir Türk'üm.
Who wants some TNT?
Türk olduğumu Türk'üm demeden tanıyacağım. Ben bunu gördüm. Anasını avradını yok yedim. Ben bunu nasıl gol yedim?
Birdie, birdie, birdie.
Çok zekiyim. Zeka benim. Zekayım. İnşallah yarın Türkçe'de bana öyle demez. Yakal. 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 Ultim çok işe yaradı. Benim ultim olmasaydı siz bir hiçtiniz, ağlayın. Gol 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 gol. 13 dakika oldu. Şimdi o zaman hızlıca başsız sütunu alabilirim.
Geldi geldi geldi. Baba geldi, baba geldi, baba geldi. Baba ver, baba ver, baba zerdeçal baba ver baba. Arkadaşlar, şu videoda almamı istiyorsanız arkadaşlar, sonu başlık bitireceğim. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ha, zilleri de patlatın lütfen. Köylüler içeri girsin. Bay bay.